Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, özellikle bu Mayıs ayının bitiminde neler olacağıyla alakalı ve hani ondan sonrasında da yine Haziran'da nelerle karşılaşacağınızla alakalı genel bir açılım yapmak istiyorum. Yani kartlar size ilham versin, size mesaj versin, sizin e, önünüzü açsın, size güzel manifestler sağlasın istiyorum. E, bu noktada sizden istediğim şey pozitif bir şekilde mümkün olduğu kadar hayatınızla alakalı merak ettiğiniz birçok şeyi böyle bir aklınızdan geçirip ve bu hani Mayıs'ın bitimine doğru hangi işinizin hallolmasını istiyorsanız, bazılarınız için aradığınız aşkı bulmak olabilir, bazılarınız için e, bir işe girmek olabilir ya da işinde yükselmek olabilir. Hepinizde değişiklik olabilir. Genel anlamda zaten kartların size verdiği mesajlara bakacağız birlikte. Bakalım Mayıs ayının bitim, Mayıs ayının <laughs> bitiminde nelerle karşılaşacaksınız, nasıl şeyler olacak? Şöyle ben hemen niyetleniyorum videoyu beğenen ve kanala abone olanlara. Umarım da güzel enerjiyle birlikte bir açılım yaparız. Sizler için de yine çok çok güzel bir açılım olur. İçinizi ferahlatan. Şimdilik destemizi bir kenara alalım. Elimizden geldiği kadar eğer e, merak ettiğimiz şeyleri, birçok şeyle alakalı maddi manevi kartlarımız bize yanıt verirse tekrar kullanmamıza gerek kalmayacaktır. Ama eğer e, böyle sizinle alakalı bir kısmet görürsem ve o kısmetle alakalı tam olarak kesin bir bilgi alamazsam yine kartlarımızdan yardım alacağız. Öncelikle arkadaşlar Mayıs ayının sonuna doğru, bu arada şu anki durumunuzla alakalı da yani illa bu Mayıs ayının sonunda olacak gibi bir şey değil. Şu sıralarki ruh halinizden, hayatınızla alakalı merak ettiğiniz şeylerden ve bu Mayıs ayının sonuna doğru işte bu istediğiniz, halletmek istediğiniz, belki başlamak istediğiniz şeylerle alakalı neler olacağına bakacağız. Bakalım Mayıs'ı nasıl sonlandırıp Haziran'a nasıl başlayacaksınız? Öncelikle arkadaşlar güzel bir şekilde sonlandıracağınızdan emin olabilirsiniz. Bu noktada hemen bunu alıp kabul ettim deyin artık nasıl söyleyebiliyorsanız, nasıl size enerjisi güzel geçebiliyorsa öncelikle güzel bir enerjiyle kapandığını görüyorum Mayıs ayının. Sonrasında arkadaşlar öncelikle biraz bir şu anki durumunuzdan başlayarak kartları yorumlamaya başlamak istiyorum. Ee, yeni bir adım atılmış hayatınızla alakalı, özellikle e, duygusal konularla ilgili yeni kararlar almışsınız içinizde. Artık böyle böyle yapacağım, artık bu şekilde davranacağım gibisinden. Özellikle yaşadığınız belki dost kazıkları ya da güvendiğiniz insanlar tarafından Yapılan bazı şeyler sizi kötü etkilemiş olabilir. Ee, nasıl söyleyeyim? Mesela çok yakın bir arkadaşınız aranıza belki belli başlı şeylerden dolayı soğukluk girdi ve anladınız ki aslında o kişi sizin çok da yakın arkadaşınız değilmiş. Bu noktada siz oturup üzülmek yerine ben artık e, kimseye bağımlı olmadan herkesin her an gidebileceğini bilerek ama yalnız olmadığımı da bilerek yine her zaman hani birisi olmasa başka birisinin beni desteklediğinin farkındayım düşüncesi içerisinde olacağınızı görüyorum. Çünkü etrafınızdaki genel anlamda ilişkiye baktığında sevilen bir insan olduğunuzu, anlaşmak sizinle kolay olduğunu görüyorum. İnsanlara uyum sağlayabildiğinizi görüyorum. Hem insanlara emek verip hem de böyle tamamen kendinizden özveri yapıp da kendi hakkınızı yedirten bir insan değilsiniz. Hem insanların gerçekten iyiliğini düşünerek yani siz iyi iyi kötüye de hiç umursamıyorsunuz açıkçası, öyle bir durumdasınız. Ve önümüzdeki günlere baktığımızda, yani Mayıs ayının sonuna baktığımızda artık e, bu insan ilişkileriyle alakalı yaşayacağınız şey daha açık olacak, daha net olacak. Şu anda mesela dedim ya bir arkadaşınızla aranıza soğukluk girmiş olabilir diye. Bu durum nasıl sonuçlanacak? Mesela o kişiyle tam olarak yani bu soğukluk girmesinin sebebi ne? Size karşı nasıl hissediyor? Nasıl düşünüyor? Onların tamamen farkına varıyorsunuz arkadaşlar. Ve ilişkilerinizde genel anlamda daha fazla yakın olduğunu görüyorum. Ee, yakınlaşma olduğunu daha doğrusu. Aşk hayatınızla alakalı Mayıs ayının sonunda ciddi anlamda bir hareketlilik görünüyor. Şu sıralar baktığımızda biraz e, şu anki ilişkinizde çok fazla kendinizin emek verdiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Yani emek veriyorsunuz zaten de ama hani tam olarak o huzuru belki sağlayamadınız ya da zaman zaman belli başlı olaylardan kaynaklı ilişkide e, birazcık gergin anlar yaşayabildiğinizi görüyorum. Yine de elinizden geldiği kadar sakin kalmaya çalışıyorsunuz. Bu tamamen ruh hali, yani insanların ruh halindeki belli başlı değişikliklerden dolayı böyle ilişkinize zarar verecek ya da sizi kötü bir duruma götürecek, ayrılmanıza sebep olacak hiçbir şey görünmüyor. Her şey aslında gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ee, sadece şu sıralar biraz gerginsiniz aslında, sinirleriniz gergin. Etrafınızdaki oluşan olaylara baktığımızda şu sıralar sizin için biraz duygusal anlamda kendinizi bir toparlama süreci aslında. Kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. İç dünyanıza dönüyorsunuz. Kendi isteklerinizi aslında tanımaya çalışıyorsunuz. Her ne kadar hani ben ne istediğimi biliyorum dese de insan bazen değişebiliyor ya da o içten istediğimiz şeyin tam olarak farkına varamıyoruz ve bu yüzden o ebedi mutluluğu da aslında bazen bulamıyoruz. Siz de bu şekilde içinize dönüp artık hani duygusal anlamda beni mutlu edecek, beni ayakta tutacak, beni ta- tatmin edecek şey her neyse ben önce onun farkına varıp ondan sonra hani hayattan beklentilerimin ne olduğunun farkına varmalıyım ki o isteklerimi kendime çekebileyim düşüncesindesiniz. Nasıl olacak? Tabii ki de öyle olacak. Gerçekten Mayıs ayına doğru planladığınız, karar vermek istediğiniz Yapmak istediğiniz, başlamak istediğiniz her ne varsa onu bir kere yapıyorsunuz arkadaşlar. Haziran'a gerçekten çok güzel bir girişiniz olacağı görünüyor. Ee, onun dışında maddi anlamda şu sıralar birazcık zorluk çektiğinizi görüyorum. Yani size kısmet geliyor ama e, mesela sizin hak ettiğinizden biraz daha az miktarda geliyor olabilir. Maaşınızı geç alma durumunuz olabilir. Birazcık harcamalarınızda fazlalık göstermiş olabilirsiniz ya da tam tersi aslında parayı fazla sakladığınız için kendinizi o rahat maddi durum içerisinde bulamamış olabilirsiniz. Çünkü hem böyle bol bol kazanıp hem de gerçekten harcamak istiyorsunuz. Hani o emek verdiğinizin, çaba sarf ettiğinizin, o kazandığınız paranın tadını güzel bir şekilde çıkarmak istiyorsunuz. Ama şu sıralar birazcık eliniz sıkışıktı sanki. Şu günden itibaren, siz bu videoyu izlediğiniz günden itibaren ama yavaş yavaş düzeliyor. Size güzel para kısmetleri geliyor. Zaten geliyordu dediğim gibi ama kendinizi tam hani o hak ettiğiniz para durumunda bulmuyordunuz. Hani biraz daha ihtiyacınız vardı, biraz daha isteğiniz vardı. Önümüzdeki günlerde geliyor, o para sizin elinize ulaşıyor ve siz kendinizi gerçekten çok rahat, çok mutlu. Hani evet bu sefer gerçekten isteklerimin karşılığını aldım dediğiniz bir noktada olacaksınız. Bu noktada lütfen söylediğim şeyleri, özellikle güzel olanları, kötü şeyler çıkarsa onu asla kabul etmeyin. Güzel olanları kabul ettim deyin. Zaten kartların verdiği enerjiyi okuyorum. Aslında bu şeyleri kabul etmek sizin yine yaptığınız bir manifesttir. Hani evrene karşı ben e, tarotun bana verdiği bu enerjiyi, daha doğrusu evrenin tarot yoluyla size verdiği mesajı alıp kabul edin ki hani o evrenle aranızdaki o bağlantıyı kurabilin ki istekleriniz gerçekleşebilsin. Bu gerçekten çok çok önemli bir adımdır. Sadece öyle tarot falı baktırıp ondan sonrasında unutmak aslında hani isteklerinizi unutmak gibi bir şeydir. O yüzden ne istediğinizin zaten şu sıralar siz farkına varmaya çalışıyorsunuz. Kendiniz için çok uğraşıyorsunuz. Kendinizi duygusal anlamda elinizden geldiği kadar o istediğiniz olgunluğa eriştirmek istiyorsunuz ki zaten erişiyorsunuz. Gerçekten e, birçok şeyin elinizin altında olduğunu söyleyebilirim. Elinizin altında olmasının sebebi de öyle size altın tepsiyle sunulmuş bir durumdan bahsetmiyorum. Gerçekten sizin çabalarınız, emekleriniz karşılığında elde ettiğiniz başarılar duruyor. Eğitim için de, kariyer için de, para için de, aşk hayatınızla alakalı da yine aynı şekilde. İlişkisi olmayanlar için e, kartların söylediği şey şu sıralar birazcık zorlanıyorsunuz açıkçası. Ya istemediğiniz bir e, kişiyle konuşma durumunuz olabilir. Hani sırf acaba e, konuşsam mı? Hani kendimi bazen yalnız hissediyorum. Hani bu kişiyle konuşarak vakit geçirsem mi düşüncesindesiniz. Ama sonrasına doğru baktığımızda hani artık yavaş yavaş sıkılmaya başlamışsınız. Çünkü ona gerçekten ciddi anlamda aşk anlamında bir şey hissedemediniz ve hani bu ilişki, bu aranızdaki konuşma durumu, daha doğrusu ilişkiniz yok ama bu flörtleşme, konuşma, tanışma durumu size biraz yük gelmeye başladı. Çünkü artık istemiyorsunuz. Ee, belki sıkıldınız. Hani aradığınız şey sizin aslında zaten bu değildi. Ondan kaynaklı birazcık kendinizi e, bu kişi sanki size yük oluyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu durumla alakalı yapacağınız şey önümüzdeki günlerde e, bu kişiyle Konuşup konuşmama arasında hani kalıyorsunuz ya, önümüzdeki günlerde, hatta Mayıs'ın sonuna diyeyim direkt, Mayıs'ın sonunda artık bir karar alıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu kişiyle devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Şimdi ben size şunu söylemek istemiyorum. Bu kişiyle devam edeceksiniz ya da etmeyeceksiniz gibi bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bu videoyu birçok kişi izliyor. Bazılarınız için tabii ki istisnalar olacaktır. Benim genel anlamda izleyenlerin çoğunluğundan aldığım enerji farklı bir enerji olabilir ama birkaç kişiye mesela farklı bir olaydır. Bazılarınız için bitecektir, bazılarınız için bitmeyecektir. O yüzden bitecek bitmeyecek gibi bir şey söylemeyeceğim. Sadece Mayıs ayının sonunda ne yapmanız gerektiğini sizin iç sesiniz size söyleyecek. Sadece yeter ki isteyin. Kendinizi tanıyın, isteklerinizi tanıyın. Kartların zaten genel anlamda bana söylediği şey bu. İsteklerinizi tanımanız gerekli. Maddi anlamda gerçekten büyük bir artış var Mayıs ayının sonuna doğru. E, kariyer eğitim anlamında baktığımızda da yine aynı şekilde. E, gayet her şeyin güzel olacağı görünüyor. Birçok e, karar verdiğiniz, olmasını istediğiniz şeyi yerine getireceğinizi söyleyebilirim. Sadece e, ufak tefek bir sorun çıkabilir arkadaş çevrenizle alakalı. Onu da halledeceğinizi görüyorum. Bir tartışma çıkabilir. Bu ilişkinizde de olabilir yani. Ya da ailenizde de olabilir. Belki kendi kendinizle bile tartışabilirsiniz. Neden bunu böyle yaptın gibisinden. Bir anlaşmazlık olacak yani çevrenizdeki birisiyle. Ama onu çok çabuk şekilde tatlıya bağlayacağınızı görüyorum. O yüzden eğer böyle bir durum yaşarsanız hani bunun uzun süreli olmayacağını bilin ve e, kendinizi psikolojik olarak da rahat ettirin. Tekrardan bu kişiyle barışacağınızı ve hani bir sıkıntı çıkmayacağını görüyorum. Yani özellikle ikili ilişkiler şu sıralar, özellikle Mayıs ayının başında e, bir şeyler için çok uğraşıp çok emek verip yeni bir başlangıç yaptığınız bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştınız, kendinizi çok yorduğunuz bir şey ama tam olarak e, Mayıs'ın ortasına kadar bundan dolayı bir verim alamadınız. Bir kazanç sağlayamadınız, bir başarı elde edemediniz ya da isteğinize, arzunuza kavuşamadınız. Mayıs ayının sonunda gerçekten kavuşuyorsunuz. Mayıs ayı sizin için bir başlangıcında yeni bir karar almışsınız ve bitiminde o kararınızı artık gerçekleştiriyorsunuz. Sanki sizin için otuz günlük bir sınavda otuz günlük bir denemeydi. Gayet güzel sonuçlanacağı görünüyor. Umarım da o şekilde olur. Ee, umarım size faydalı bir video olmuştur. Aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Bütün güzel enerjiye, evrenin size yolladığı bütün güzel mesaja. Umarım da dediğim gibi sizin için gerçekten böyle güzel şeylerle sonuçlanır ki ben kartlardan gördüğüm kadarıyla çok çok inanıyorum böyle olacağına zaten. Ee, öyle arkadaşlar, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Merak ettiğiniz konular arkadaşlar yazarsanız onlarla alakalı da video çekebilirim. Bu kadardı. Kendinize bir dahaki videoya kadar çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.